Ay merhaba arkadaş. Oo! <laughs> Nasılsın canım kardeşim? Eyvallah, sağ olasın. Sağ ol, sağ ol. Merhaba arkadaşlar.
Yolu niye uzatıyorsun böyle dayı?
Hoş bulduk.
Niye hemen gitmiyoruz şu kıza?
Hoş bulduk. Yapacak işlerimiz var daha ondan yeğen.
Daha ne var dayı, ne var daha?
Seni birisiyle tanıştıracağım yeğen.
Sen ciddi misin?
Ha, ciddiyim.
Dayı peşimizde onlarca adam var. Bütün katilleri yolladılar arkamızdan. Nasıl koruyacağım ben seni?
Muhitimize geldik yeğen. Muhitimize geldik.
Ha, bilerek getirdin herkesi buraya. Hepsini bir çırpıda atlatmak için.
Rabia. Rabia. Bu benim en iyi dostum Rabia, Ezel.
Hoş geldiniz.
Bu da Rabia. Karım. Ha, bırak onları oraya Rabia, bırak. Rabia, şurada bizim eski albümler vardı. Çocukların fotoğraflarını göstereceğim Ezel'e. Sen de kalsın yeğen. Onlar ne biliyor musun?
Şimdi de bunların hepsini teker teker ziyaret edeceğiz değil mi dayı?
<laughs> O en büyük var ya, o Dudullu'daki deponun anahtarı. Böyle büyük şeyler ortadan kaybolsun istediğim zaman oraya koyarım. O yanındaki benim Sarıyer'deki evin, kafayı dinlemek için. O iki tane araba dükkanı. Kapalı ama. Arada giderim ben. En sondaki memleket. Antep'teki evin anahtarları onlar. Onlar ne? Biliyor musun?
Senin güvende kalmak için gittiğin yerler değil mi?
Ha.
Gidecek yerin kalmadığında gittiğin yerler.
Ha. <laughs>
Senden başka kimsenin bilmediği yerler.
Ha.
Ben niye şimdi biliyorum o zaman dayı?
Ha gel, gel Rabia, gel. Ha. <laughs> Yine bak ya. Bu Ali Temel. Ailecek Kaynarca'ya gitmişiz. <laughs> Gel yanıma gel. Gel Rabia. Gel, gel buraya otur, gel. Gel. Neresi burası?
Memleket.
Selim eşeğe binmiş bak.
Eşek ısırdıydı onu orada.
<laughs> Öyle. Bu...
Bu kim dayı?
Ha, <laughs> o bizim hemşeri. Yani her gün çorba yapardı, delirtirdi beni yani.
<laughs> Tabancayla kovaladı onu Ramiz Bey. Bak burada bütün çocuklar var.
Ya. Uğur'um doğduğunda kendi silahımı yastığının altına koydum. Benden iyi o. Benden sonra o. Olmadı. Bak bak şimdi. Ha burada ailecek sinemaya gitmişiz değil mi bak. Uğur sırtımda, Selim. Sen yoksun Rabia.
Nasıl?
Yani ikimizin beraber böyle bir resmi yok.
Resimleri hep ben çekiyordum da ondandır Ramiz Bey.
Ezel, şu ikinci çekmecede şurada bir eski Polaroid olacak, onu al. Çek bir resmimizi biz.
Geliyorlar dayı. Dayı gitmemiz gerek.
Dayı geliyorlar dayı. Çekiyorum.
Tamam Ramiz Bey. Tamam. Dert etme kendine.
Bir resmimiz yok beraber Rabia. Bir sen kaldın tek başına bu evde.
Olsun Ramiz Bey. İşiniz var dedim, bekledim. Aşkınız var dedim, bekledim. Ben beklerim.
Ben hep gidiyorum, sen hep kalıyorsun. Ama bir resmim bile yok benimle Rabia.
Olsun Ramiz Bey. Ben beklerim dedim. İş biter, eninde sonunda gelir dedim.
Bu evde tek başına bıraktım seni Rabia.
Ama sonunda geldin Ramiz Bey. İş bitti, aşk bitti. Ben haklı çıktım. Sonunda geldin değil mi Ramiz?
Artık gitmeliyiz dayı.
Ha? Güzel değil mi?
Sonra yine gel.
Ama Ramiz abi unutamadı Selma'yı. İstediği her şeyi yaptı. Her şeyi aldı.
Ama Selma'yı unutamadı. Tereddüdü yoktu. Çok emindi yapabileceğinden. Ama yapamadı. Unutamadıkça daha çok sevdi. Unutamadıkça daha çok yıktı. Ramiz abi yıllar önce verdiği karar yüzünden önce kendini, sonra da bizi mahvetti.
Oo, hoş geldin Ramiz dayı, buyur.
İyi günler.
Kim o?
Benim Ramiz. Selma açabilecek mi? Birkaç şey söyleyeceğim. Aslında bir şey diyeceğim. İstemezsen gideceğim. Bir daha da çıkmayacağım karşına. Ama izin verdiğim. Ben seni unutamıyorum Selma diyeyim. Selma, her şeyi denedim. Karımı tekrar sevmeyi denedim. Başka çocuklarım oldu. Onlarla yaşamayı denedim. Bir sürü kitap okudum. Kafamı tıka basa doldurmayı denedim. Daha da büyüdüm. Daha da güçlendim. Yenemeyeceğim kimse kalmadı diyordum. Bugün seni görünce anladım ki ben senin aşkını yenemiyorum Selma. Ben bu dünyanın tepesine de çıksam seni unutamıyorum. Ben kalbim olmadan da yaşarım sandım. Ama yaşayamıyorum. Ben sensiz yaşayamıyorum Selma.
Çok sene oldu Ramiz abi. Ben de ne zaman gelecek diyordum.
Gelsene Selma. Eski günlerdeki gibi bak. Üçümüz yan yanayız yine. Sen söylemek ister misin Ramiz abiye? Hadi.
Biz evleniyoruz. Kenan'la.
Duydum. Mi? Özledin mi lan? Hı? Neler oluyor dayı? Gerçeği söyleyecek mi bana?
Bir sürü gerçek var Ezel. Hepsini tam söylemezsem gerçeği söylemiş olmam sana.
Geçen haftayla başla. Nereye gittin? Tevfik'i de aldın yanına. Benden ne saklıyorsun dayı? Şu kumarhane olayı. Sen Ali'nin tepesine çökünce Ali yanaştı bana. Kendini Selma Hanım'ı tehlikeye attın bana yardım etmek için. Ama sadece bana yardım etmek için mi? Artık bu alemde senin de sözün geçiyor. Sırf benim için mi girdin yine o dünyaya? Gerçeği söyle dayı. Gerçeği söylersen belki ben de sana yardım ederim.
Mesele şu ki Ezel, ben istemesem de sen yardım ediyorsun bana. Bak Ezel, sen kendi oğlumdan, öz oğlumdan ötesin bana. Bu dün de böyleydi, yarın da böyle olacak. Nasıl görünürse görünsün. Bir gün nerede bulursak bulalım kendimizi, bu böyle olacak. Ezel, ben seni hiçbir kötülüğe yedirmem. Yedirmem.
Nasıl görünecek dayı? Bir şeylerin peşindesin. Ya da bir şeyler senin peşinde. Anlatmıyorsun. Nereye gidiyoruz dayı? Anlatırsan bir gün beni karşında bulacağından mı korkuyorsun?
Ezel, bir gün beni karşında bulursan sana tam gerçeği daha söylememişimdir. Bunu böyle bil.
Gerçek. Ali ile Eyşan Cengiz'e oyun yapmayı kabul ettiler.
O zaman çıkar kılıcını kınından. Yeter bilediğin Ezel, yeter. Kullan kılıcını.
Önce gerçeği öğreneceğim dayı. Önce Eyşan'dan gerçeği öğreneceğim.
Gerçek. Bazen gerçeği saklamak Ezel, sevdiğine merhamet etmektir.
Sevdiğine değil dayı. Kendine merhamet etmektir o.
Hava soğudu Ezel. İstersen gel benimle sen de. Ha?